Fındıkları yiyorsun artık güzel güzel.
Evet diyorum. <laughs>
Yemeği de bu kadar güzel yiyor musun?
Evet yani.
Miden bulanıyor mu artık yemekten sonra?
Hayır. Eskisi kadar bulanmıyor. Eskiden çok bulanıyordu. Şu anda yok. Yok denebilecek kadar az yani.
Bir zamanlar bu haldeydi, şimdi böyle görünüyor. Arada fazla fark yok gibi duruyor ama aldığı 8 kilo genç kızın hayatla ölüm arasındaki sınırını belirledi.
<laughs> Günde 8-9 kere oluyordu. Bazen 10 kere. Şu anda indi. Yani bazen midem bulanıyor, bazen oluyor. Ama yani eskisi kadar kesinlikle yok.
18 yaşındaki Yağmur Alyu 5 yıldır anoreksiya bulimia hastasıydı. Yani yediklerini dışarıya çıkartıyordu. Midesinde tutamadığı için gıdaları da kilo alamıyordu. Bu onun 29 kiloya kadar düşmesine neden oldu. Ancak son bir ayda Yağmur hastalığını tek başına yenmeyi başardı ve artık 37 kilo.
Genç kız aynalara küsmüştü. Ne kadar zayıf olursa olsun kendini şişman hissediyordu. Bu da az kalsın sonunu getiriyordu. Ölümden döndü ama kendine gelmesi 5 yıldan fazla sürdü.
Şu anda benim etle beslenmem lazım. Yani et, protein, karbonhidrat değil ama çok fazla. Yani genellikle protein, balık, et, süt, yumurta bunlar. Genel olarak bunları yemem lazım.
Yağmur aşırı zayıf olduğu için böbreklerinde ve eklemlerinde ağrılar vardı. Ancak kilo almaya başlayınca bu ağrılardan yavaş yavaş kurtuldu. Şimdi Yağmur'un geriye tedavi olması gereken tek bir hastalık kaldı. O da hipoglisemi, yani düşük şeker.
Artık pankreasım elden gidiyordu benim. Şu anda çünkü düşük şekerim var bir de. Bir de o sorunum var şu an. Buradan da Canan Karatay'a seslenmek istiyorum ilgilenmesi için.
Yağmur lise 2. sınıfta hastalığı nedeniyle eğitimine ara vermişti. Ancak kilo almaya başlamasıyla birlikte okula yeniden dönmek istediğine karar verdi ve çocuk gelişimi bölümüne kaydoldu. Liseyi bitirdikten sonra da eğer şansı yaver giderse konservatuvara girmek istiyor.
Evet, Ağustos'ta okuluma başlayacağım. Kayıtlarım yapıldı. Devam edeceğim çocuk gelişim bölümüne, öğretmenlik. Ama ben konservatuar düşünüyorum, müzik öğretmenliği.
Genç kız aynı zamanda müzisyen ama bir zamanlar o kadar zayıftı ki şarkı söylemeye nefesi yetmiyordu. Aldığı kiloların ardından yeteneğine de kavuştu.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim.